Saklanır? E o zaman madem ki senden güçlü olan senden niye korksun? Senden teknolojisi daha ileride olan senden niye korksun? Bir parmak hareketiyle seni havaya fırlatıp sonra on defa yere çarpacak olan biri senden niye korksun ya? He? Yani bir ışıkla senin bütün şeyini, duvarlarını, taşlarını hepsini yıkıp geçebilecek güce sahip olan biri, bir, bir canlı ya da bir varlık diyelim, adını ne koyarsanız. Senden niye korksun kardeşim? Pardon ya. Hayırdır, senden niye korksun? Niye saklıyor bu kendini? He? Neymiş efendim? Onlar aslında sürüngenlermiş de ee, insan kılığına girmişler, dünyayı yönetiyorlarmış. Bak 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 bak. Niye? Efendim kendilerini saklıyorlarmış. Niye niye? Ya bunlar bizden güçlüler ya. Her şeyi yapabiliyorlar ya. Bizim kılığımıza giriyorlar, öbürünün kılığına giriyorlar. Efendim ışıkla her şeyi yapabiliyorlar. Bir el hareketiyle bir yeri var edip yok edebiliyorlar. Pardon, bunlar niye saklanıyorlar? Açığa çıkarlar. Bizim de canımıza okurlar. Canları ne istiyorsa onu yaparlar. Yok edeceklerse yok edecekler. Kullanabileceklerini de kullanırlar ama açıkta olurlar. Biz de gider onların önünde eğiliriz. Öyle değil mi? Normal olan bu değil mi? Normal olan bu. Ama bu normal olan işler olmuyor bir türlü nedense. Anladınız mı? İnandığınız videoların saçmalıklarını anlatıyor. Evet. Devam ediyoruz. Ve bu insanlar işte Tanrı'yı sorgulayan insanlar. Evet. Diyor ki bu insanlarla ilgili sonsuz gücü ve tanrılığı dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla anlaşılmakta, açıkça görünmektedir. Bu nedenle de diyor özürleri yoktur. Hani Tanrı'yı inkar edenler var ya, onlardan bahsediyor. Yani onların diyor özürü yoktur. Ya ben bilmiyordum ya, tüh be, Tanrı varmış meğerse. Deme diyor hakkı yoktur. Çünkü niye? Zaten diyor ben her şeyi koydum ortaya. Var diyor yani Tanrı, onların bu dünyada bir Tanrı olduğunu, bu dünya yaratan bir Tanrı olduğunu gösterecek bir sürü ispat, kanıt, subut, her şey koydum diyor ben yani. Evet, bu yüzden özürleri yoktur diyor. Yani ya affedersin Tanrı, benim haberim yoktu diyecek hali yok. Tanrı'yı bildikleri halde onu Tanrı olarak yüceltmediler. Ona şükretmediler. Tersine düşüncelerinde budalalığa düştüler. Budalalık ne demek biliyorsunuz değil mi? Az önce bahsettiğim şey ya. Uzaylılar var bizim dünyamızda ve onlar bizi yönetiyorlar ve onlar istedikleri kılığa girebiliyorlar. Hatta bazı videolarda benim önüme de gelmiş, ben bakmamışım ha. Sadece böyle zıt geçerim onu böyle. Ama geliyor kardeşim, ne yapayım yani? Engelleyemiyorum ki. Evet. E, o videolarda göya bir parmağını gösteriyor orada. Göya kulağını gösteriyor dönmüş. Veya göya ayağını gösteriyor böyle dönmüş falan. Aa ya Rabbi ya, bunları bize yedirmeye çalışıyorlar. Neyse. Ondan sonra ve bunların adına budalalık deniyor. Anladınız mı? Bunlara inanmak da. Anlayışsız ve yüreklerini karanlık bürüdü bu insanlar. Evet.
Akılları olduklarını ileri sürerken aslında akılsızlardır diyor. Evet, az önce anlattığım şeyler işte. Yani akıllı bir insan uzaylıların bu dünyada olduğunu ve bu dünyayı yönettiklerini ama bizden saklandıklarını nasıl inanabilir akıllı bir insan ya? Ya madem bunlar bizden daha güçlü, bir de bunların uzay gemileri var. Böyle yuvarlak böyle. Hatta bunlar bazı insanları alıyorlar, kaçırıyorlar, götürüyorlar filan. Sonra bir daha geri getiriyorlar filan. Bunların uzay gemileri var, böyle döne döne gidiyorlar filan. Ya bunların hepsi insanların uydurduğu işler ya. Kardeş böyle bir şey olsa senin hiç aklın yok mu? Bu olan bir şeyi neden bu bunlar benden? Adam bir tane e, tepsi gibi yani yuvarlak bir kürenin içine biniyor, uçuyor. Demek ki bu adam nedir? Adam ya da neyse yani bir canlı, öyle düşünelim. Bu yani müthiş bir teknolojiye sahip olmuş bir şey değil mi? Bizim uçaklarımız biraz kalkıyor, görmüyoruz mu ya? Vırrrr gidiyor gidiyor ancak öyle kalkıyor yukarı uçaklarımız. Ondan sonra helikopterlerimiz üstünde koskoca bir tane pervane var, ancak öyle kalkıyor. Şimdi dronlarımız var, dronlar da öyle. Efendim füzelerimiz var, füzelerimiz de illaki altında bir ateş yanacak, bir şey yanacak, öyle kalkıyor. Yani hava sirkülasyonu veyahut da bilmem ne sistemiyle, bir de onu biz gözümüzle görebiliyoruz ha bunları. Gözümüzle gördüğümüz şeyle kalkıyorlar ancak yukarı, düşün. Ama biz bu uzaylıların gemilerini görüyoruz filmlerde yani. Ee, ondan sonra böyle zıt kendi kendine kalkıyor. Ortada bir ateş yok. Hava sirkülasyon gözümüzde gördüğümüz bir şey yok. Dönen bir pervane yok. Herhangi bir şey yok. Sonra bir anda bir de böyle yani gözünün önünden bir anda yok oluyor. Zıt kayboluyor gidiyor. Düşün yaptığı hızı. Sen düşün yani. Ve bunlar bizden korkuyor. Bizden korktuğu için ne bu dünyaya gelip bizi esir alıyorlar, rehin alıyorlar. Buradan gizli gizli gelip bizden